Osmanlı'nın eski başkenti düştü ve düşman ilk kez İstanbul'un kapısına dayandı. 1828-1829. 1829 Osmanlı-Rus Savaşı sırasında Rus ordusu Balkanlar'da Osmanlı savunmasını aşarak hızla ilerledi. Bu ilerleyişin en kritik sonucu 1829'da Edirne'nin Ruslar tarafından işgal edilmesi oldu. Edirne, Osmanlı'nın ilk başkentlerinden biri ve Balkanlardaki en önemli askeri ve idari merkezdi. Şehrin düşmesi yalnızca stratejik değil, aynı zamanda derin bir psikolojik kırılma yarattı. Rus ordusunun Edirne'yi ele geçirmesiyle İstanbul'la Rus kuvvetleri arasındaki son büyük savunma hattı çöktü. Rus birlikleri başkente sadece birkaç günlük mesafeye kadar yaklaştı. Bu durum Osmanlı Devleti'ni barışa zorladı. Padişah II. Mahmud, devletin bütünlüğünü korumak için müzakere yolunu seçti. 1829'da imzalanan Edirne Antlaşması'yla Yunanistan'ın bağımsızlığı fiilen tanındı. Eflak ve Boğdan üzerindeki Osmanlı denetimi zayıfladı. Rusya'nın Balkanlardaki etkisi açıkça arttı. Edirne'nin kaybı Osmanlı için Balkanlar'da geri dönüşü olmayan bir kırılmaydı.